Bugün kardeşimle beraber içecek challenge yapacağız. Ve şu anda dış ses olarak Berra var. Nasılsın Berra?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir içecek challenge yapacağız. Aynı zamanda iyi şeyler de var, kötü şeyler de var. Arkadaşlar şu şekilde olacak içecek challenge'ımız. Biz bunları bu şekilde sırayla dizdik. Bazı yemekler aynı tabakta ama sağda veya solda olmasına göre numaralandırdık. Şu şekilde, şunu da şöyle yapalım. Bu şekilde olduğu için Berra bize bir rakam söyleyecek. Şu anda bizi Berra görmüyor. Berra bize bir rakam söyleyecek ve biz de o şeyi alıp bardağımızın içine koyup karıştıracağız. Evet Berra. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Atıyorum çok katı olursa içine su veya süt koyabiliriz. Evet Berra.
Bir de bir söylemek istiyorum.
İlk kimden başlayalım? Ahmet'ten mi benden mi?
Yok yok, senden başlayalım.
Kaç tane eşya var? Söyleyebilir misin?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, hemen bir dakika sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var.
11 tane var. Ben bir tane
Evet bu arada arkadaşlar
Hayır, 9 tane var. 3, 6, 9.
yok yok, bunlar ikili sayılıyor Ahmet.
Ha.
Evet şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Benden başlayalım mı? Tamam. Evet Berra. 1'den 11'e kadar bir sayı söyle.
birden 11.
Sıfırdan hatta.
8.
Evet Berra 8 dedi. Benden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bana süt geldi arkadaşlar. Gayet mutluyum çünkü sütü çok severim. Yarısını koyacağım çünkü Ahmet'e de gelme şansı var arkadaşlar. Tamam.
Hadi bakalım.
Sütümü koydum. Evet Berra sıra sende. Birden, sıfırdan 11'e kadar bir sayı.
11 olmadı o artık 10 oldu. Bir gitti ya.
Yok yok, yarısı var sütün.
Hayır 10
Hala.
kadar.
Evet arkadaşlar şu anda Ahmet dua ediyor. O kadar korkuyor. Evet Berra.
4.
Tamam.
İyi bak.
4 dedi. 1, 2, 3, 4. Ketçabı söyledim Berra.
Ha, iyiymiş, tamam, ben acı biber zannettim.
Evet. Ahmet'in kaşığı nerede? Ahmet kaşığı nerede?
Seve seve yerim ben.
Tamam. Ahmet'e ketçap koyuyoruz. Arkadaşlar yarısını koyuyorum yine bana denk gelebilsin diye.
Nasıl içeceğim ben bunu ya? Kaşıkla yiyeydim.
Evet eğer karışım olmazsa biraz içine su koyacağız.
Şunu. İçiyoruz mu?
Yok yok şu anda değil.
İçiyor mu?
Hepsi karışınca.
Ey ha.
Evet Berra tekrar söyle.
Abinde sıra.
Tekrar 2.
2 dedi. 1, 2. Bana tuz geldi arkadaşlar ve ben sütlü tuzu hiç sevmem.
<laughs>
Ki zaten önceden de denemedim.
Yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama sütlü tuz zaten yani içilmez. Biraz karın ağrıtabilir.
<laughs> Evet.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun Berra. Evet.
Hadi bakalım söyle.
Şimdi Ahmet'te sıra. Berra söyleyebilirsin. Ben karıştırıyorum bu arada arkadaşlar. Evet. Berra bu arada biraz hızlı olalım hemen.
6.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ahmet'e acı biber suyu geldi arkadaşlar. <laughs> Hemen Ahmet'e yarısını koyalım.
İyi bak.
Ve karıştıralım.
Yandık.
Ahmet çok lezzetli olacak. Evet arkadaşlar. Evet Berra söyleyebilirsin.
Söyleyebilirim. Ne söylesem acaba?
Allah'ım inşallah iki demez.
2.
2. Arkadaşlar ama 2 demiştin önceden bana.
He.
Bir daha diyorum.
Abi bir şey olmaz. <laughs> Yapacak mıyız?
Bol bol tuzlu süt oldu arkadaşlar. <laughs> Bol tuzlu süt oldu.
Ben çikolata gelecek zannettim Allah'tan gelmedi. Güzel çikolata inecek gibi.
Evet. Şimdi Berra'cığım, Ahmet'te sıra. Ahmet'e söyleyebilirsin.
3.
3. 1, 2, 3. Ahmet'e Nutella geldi ama ketçap ve <laughs> biber, acı biber suyuyla Nutella'nın hiç iyi gideceğini zannetmiyorum. Ben olsam mutlu olmazdım.
Ben tek yiyecektim ya. Ben ne diyorum? İyi bak.
Arkadaşlar aslında Nutella gerçekten yani sütte yemek güzel oluyor.
Evet, çok güzel oluyor ama Ahmet şu anda Nutella'yı ketçapla ve acı biber suyuyla yiyecek. <laughs> Daha doğrusu içecek.
Benimki daha fena.
Evet.
Seninki daha iyi Allah'ından.
Benimki de tuzlu süt Ahmetciğim. Evet Berra, bana söyleyebilirsin.
<laughs> Hadi.
Sen bunu iyice karıştır Ahmet.
Tamam.
Bana söyleyebilirsin Berra.
10 diyorum.
Evet, 1, 2, 3, 4. Ay, bir dakika, bunu da ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir dakika, karıştı galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bana su geldi arkadaşlar.
Nasıl koktu ona bak.
Bu arada arkadaşlar bir dakika. Ha evet, 10 tane var. Nutella'yı da yerine koydum. Evet. Şimdi Ahmet'te sıra. Yalnız arkadaşlar benimki de iğrenç oldu. İçinde bol bol tuz, süt ve su var. Evet. <laughs> Berra söyleyebilirsin Ahmet için.
Söyleyebilirim.
Bu arada arkadaşlar Berra da maşallah sevincinden havaları uçuyor.
Yani ya konuk olduğum 3. videom falan bu.
Evet, tamam.
Kaç hangisi söyle.
Evet, hangisini söyle Berra?
8.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ahmet'e de süt geldi arkadaşlar. Süt iptal oldu. Zaten sütün hepsi bitti.
Süt Nutella ile güzel olur ama ketçap ile ketçaplı ve
Ve acı biber suyu ile.
Yandık.
acı biber ile çok güzel olur.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Eğer bunları en sonunda içebilirsek bir tane Nesquik'imiz var. Şu şekilde toplarıyla süt var. Ve toz Nesquik var. Yani çikolatalı süt var. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Berra bir daha söyleyebilirsin. Bende sıra.
2.
2. Berra 2 bitti. <laughs>
<laughs> Tuz verip duruyor.
Evet arkadaşlar, tuz verip duruyor. Evet, devam edebilirsin Berra. Yani benim için devam edebilirsin.
3 diyorum.
3, tamam. 1, 2, 3. Bana ketçap geldi. Hemen ketçapımı da koyuyorum. Evet.
Benimki çok kötü. Ben içemeyeceğim.
Hayır. Arkadaşlar, daha demin benim karışımım çok az döküldü ama tekrar üzerine ekleme yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Ahmet, Berra'nın karışımı için, Berra, Ahmet'in karışımı için bir tane malzeme söyler misin? Yani numara verir misin?
3.
Ha, 3, tamam. 1, 2, 3.
Olmaz.
3 yok Berra. Ketçap bitti.
4.
4, tamam var.
Ya.
Nutella. Ahmet seninki bol Nutella.
Ben bunu açam yiyemeyeceğim.
Tamam.
Sen kazan.
Ben mi kazanayım? Tamam. Ya da şöyle yapalım. Sen buna sadece bir tane çay kaşığı. Arkadaşlar daha demin Ahmet yemeyeceğini söyledi bunu. Ben de siz de duydunuz zaten. Bir çay kaşığı yersen benim kazanacağım ödülden yiyebilirsin dedim. Ahmet şu anda bir su içti. <laughs> Evet Ahmet, sen var mısın? Yani sadece bir çay kaşığı yiyeceksin.
Olmaz.
Nutellalı tarafından. Tamam, tamam.
Olmaz.
O zaman arkadaşlar, o zaman biz burada sonlandırıyoruz daha fazla malzeme eklemeyi. Ben şimdi içeceğimin hepsini değil, sadece yarısını içeceğim ve ödülümü kazanacağım. Bir dakika.
Şu biberden kesim var ama.
Berra, bu arada dış ses Berra olduğu için Berra şu anda içeceğimi içiyorum. Yani malzeme söyleme sırası bitti.
Tamam.
Of, ne kadar kötü.
Nasıl bir şey? Bak sevdi herhalde.
<laughs>
Güzel mi anne?
Niye içiyor? <laughs> Güzel gidiyor.
Evet arkadaşlar, ben içeceğimi içtim. Fakat tamamını bitiremedim. Daha doğrusu bir kısmında çok azıcını çıkardım. Ama biz Ahmet'le konuştuk. Ahmet en azından hiç içemediği için, ben de yarısını içebildiğim için ödülü ben kazandım. Yani bu Nesquik'li süt Ahmetciğim ve bu topçuklar benim oldu. Hemen bir tadına bakıyorum.
Ay çok güzel. Bir daha yaparım ben kendime.
Evet arkadaşlar, tadı her zaman gibi bizim beğendiğimiz gibi çok güzel tadı. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Berra, sana da çok teşekkür ederim videomda dış ses olduğun için.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Daha güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoları seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza like videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek